Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugünkü konumuz Homoekonomikus. Profesör Doktor Murat Çokgezen'in Homoekonomikus adlı kitabından İhanet Noktası isimli makaleyi dinleyeceğiz. Kitap okumaya meraklı okuyucularım yukarıdaki başlığımı gerilim romanları ustası Dan Brown'un Türkçe'de yayınlanan son romanından aşırdığımı fark edeceklerdir. İhanet Noktası. Brown diğer romanlarında olduğu gibi bu kez de gerilimi son sayfaya kadar canlı tutmayı başarıyor. Diğer taraftan eser tür olarak bir roman olsa da iktisat ve siyaset ile ilgilenenlere de çok ilginç malzemeler veriyor. Çünkü romanın ekseninde bir kamu kuruluşu etrafında dönen çıkar çatışmaları yer alıyor. Söz konusu kamu kuruluşu NASA. Romanda NASA çeşitli çevrelerden eleştirilere hedef oluyor. Seçimler yaklaşırken mevcut ABD başkanının rakibi NASA'yı beceriksizlikle ve kendisine bütçeden ayrılan milyonlarca doları heba etmekle, başkanı ise tüm bunlara rağmen hala NASA'ya kaynak aktarmakta ısrar etmekle suçluyor. Çözüm olarak uzay çalışmalarının özel sektöre devredilmesini savunuyor. Diğer taraftan milli güvenlik birimleri NASA'yı ulusal güvenliği tehlikeye atacak şekilde tedbirsiz davranmakla, yabancılarla hatta rakiplerle işbirliği yaparak onlara avantaj sağlamakla suçluyorlar. Ulusal Güvenlik ekibi aynı zamanda güvenlik zafiyetini artıracağı gerekçesiyle uzay araştırmalarının özelleştirilmesine de karşı. Kamuoyu NASA'nın başarısız olduğuna ikna olmuş durumda. Mevcut başkanı NASA çalışanlarını ve ulusal güvenlik kaygısı taşıyanları kurtaracak tek şey NASA'nın kitleleri etkileyecek bir başarı kazanmasıdır. Bunun için NASA'nın Kuzey Kutbu'nda bir göktaşı bulduğu ve göktaşının içinde uzay canlılarına ait fosillerin yer aldığı kamuoyuna duyurulur. Yani NASA uzayda hayat olduğunu bulmuştur. Fakat konuyu kamuoyuna duyurmak için kutba davet edilen bilim adamlarından bazıları göktaşı hikayesinden şüphelenirler. Bunun üzerine bilim adamları teker teker öldürülür. Sonuçta kutupta bulunan göktaşı senaryosunun güvenlik teşkilatı tarafından düzenlendiği ama NASA'nın ve siyasilerin de kendi konumlarını korumak için bu işe bulaştıkları anlaşılır. Brown hikayesinde kuşkusuz edebi kaygıları ön planda tutmakta. Ancak roman özelleştirme karşısındaki menfaat ilişkilerini çarpıcı bir biçimde resmetmekte. Türkiye'de de özelleştirme vakalarında benzer menfaat çalışmaları yaşanıyor. Politikacılar her ne kadar sürekli özelleştirme türküsü söyleseler de diğer yandan kendilerine, akrabalarına ve yandaşlarına menfaat sağladıkları kamu kuruluşlarından vazgeçemiyorlar.
Özel sektörde giderek güçlerini kaybeden sendikalar en güçlü mevzileri olan kamu kuruluşlarını kaybetmek istemiyorlar. Bir şekilde kamu kuruluşlarına kapı atmış memur ve işçiler kamunun korunaklı limanından çıkıp yeteneklerini daha fazla ispat etmek zorunda kalacakları özel sektörün dalgalı denizlerine açılmaktan korkuyorlar. Bazıları ise ideolojik nedenlerle özelleştirmenin kamu menfaatine uygun olmadığı düşüncesiyle karşı çıkıyorlar. Bu yüzden üzerinde çok konuşulmasına rağmen Türkiye özelleştirmedeki eski sosyalist ülkelerin bile gerisine düşmüş durumda. Her özelleştirme çabası bu gruplardan birinin engeline takılıyor. Son günlerde özelleştirmenin sembolik kurumlarından Türk Telekom'un ihalesi tamamlandı. Telekom'un sembol hale gelmesinin önemli nedenlerinden biri meblağın büyük olması ama daha önemlisi geçmişte Anayasa Mahkemesi kararı ile satışın eşiğinden dönülmüş olması ve aradan geçen zamanda devletin önemli bir gelir kaybına uğramış olması. Özelleştirmenin ilk raundunu özelleştirme karşıtları kazanmıştı. Bu yüzden ikinci raundun sonucu merakla bekleniyor. İhale öncesinde başlayan özelleştirme karşıtlarının mücadelesi ihalenin sonuçlanmasıyla daha da kızıştı. İhalenin hemen ardından saldırılar başladı. Ucuza gitti. Araplara satılır mı? Tartışmaları gündemde yerine oturdu. Diğer taraftan yeterince ilgi çekmese de daha etkili bir yöntem olarak yasal itirazlar yapıldı bile. Sonuçta kimin kazanacağı bilinmez ama perde arkasındakiler de dikkate alınırsa bu süreçlerden Dan Brown birkaç tane daha ihanet noktası çıkarabilir gibi geliyor bana.